Merhaba dostum. Bugün sana modern dünyanın manifest adı altında sunduğu ama aslında binlerce yıldır var olan bir gerçeği anlatacağım. Gerçekten istediğin şeyleri hayatına çekmek mümkün mü? Eğer mümkünse bu sadece modern tekniklerle mi olur yoksa unuttuğumuz çok daha güçlü bir kaynak mı var? Manifestasyonun unutulan kaynağı. Bize öğretilen manifest kavramı genellikle sadece zihinsel odaklanma ve evrenden istemek üzerine kurulu. Ancak aslında bu sistem yaratıcı tarafından baştan beri konulmuş bir yasa. Düşün, bir insan samimi bir şekilde bir şey istediğinde, kalpten dilek tuttuğunda, dua ettiğinde veya ibadet ettiğinde ne olur? O şey farklı yollardan ona yaklaşmaya başlar. Ama modern dünya yaratıcıyı bu denklemden çıkarmaya çalışıyor ve kozmik güç, enerji, evren gibi isimler koyarak ilahi yasayı farklı bir şekilde sahipleniyor. Ama gerçek bundan çok daha derin. Tüm büyük dinlerde bir insanın samimi niyetiyle istediği şeyin ona verilmesi gerektiği anlatılıyor. Hatta yaratıcı kutsal kitaplarda şunu söylüyor. Bana dua edin, size icabet edeyim. Peki, o zaman neden modern dünya bunu görmezden geliyor? Cevap basit. Çünkü insanlar hesap vermek istemiyor. Kuralları kendileri belirlemek istiyor. Ve ilahi sisteme göre hareket etmek yerine ben güçlüyüm, ben istedim, oldu demek istiyorlar. Ama bu sistem gerçekte böyle işlemiyor. Gerçek manifestasyon samimi bir kalp ve yaratıcıya güvenmekle olur. Kalpten bir niyetle istediğin şey, ibadetle, ki ibadet en büyük manifesttir, desteklendiğinde gerçekleşir. Dua etmek, yalvarmak, yakarmak, şükretmek bu sürecin bir parçasıdır. Evrenden istiyorum yerine yaratıcıdan diliyorum dediğinde aslında gerçek kaynağa yönelmiş oluyorsun. Bugün kendine sor, sen neyi gerçekten istiyorsun ve bunu hangi yolla istiyorsun? Bu düzeni kuran yaratıcının sistemine mi güveniyorsun yoksa modern dünyanın sınırlı bilgilerinin peşinden mi gideceksin? Seçim senin. İkinci evren mi, yaratıcı mı? Doğru yeri bilmek. Bugün insanlar evren diyerek bir şeyler istemeye alıştı. Ama gerçek güç sınırsız bir güç olan yaratıcıdan gelir. Düşün, bir şeyin gerçekleşmesini istiyorsun ama onu kimden istediğin fark yaratmaz mı? Bir aracıya mı yoksa asıl kaynağa mı yönelmelisin? Modern dünya yaratıcıyı görmezden gelerek istekte bulunmayı evrenden istemek olarak kodladı. Ama kutsal kitaplarda açıkça belirtiliyor. Bana dua edin, size icabet edeyim. Yani yaratıcı zaten bizim istediklerimizi duymaya ve yanıtlama yetisine sahip, ancak sadece istemek yetmez, doğru niyetle istemelisin. Gerçek kaynağa bağlanmalısın ve isteğini samimi bir teslimiyetle dile getirmelisin. Evren bir sistemdir, bir düzen içinde işler. Ama o düzeni kuran ve onu işleten bir yaratıcı vardır. Bu düzeni görmezden gelerek sırf evren bana getirsin demek ne kadar mantıklı olabilir? İnsanlar düşündükleri ve hissettikleri şeyleri gerçeğe dönüştürebileceklerini söylüyorlar. Peki bunun kaynağı ne?
Yaratıcı zaten her şeyi bir sistem içinde yaratmış. Onun verdikleriyle ancak ona bağlanarak başarıya ulaşabiliriz. Gerçek bir manifest için isteklerini bilinçli bir şekilde yaratıcıya yönelt. Teslimiyetle bekle ama aynı zamanda eyleme geç. Şükür ve dua ile o isteğine enerjini yönlendir. Tarihte büyük değişimler yaratan insanlar hep bir inanca sahipti. Duaları, niyetleri, inatla hareket etmeleri onları büyük hedeflere ulaştırdı. İnancın getirdiği motivasyon insanın sınırlarını aşmasını sağlar. Çünkü kalben inandığın bir şeye yöneldiğinde sadece zihinsel değil, ruhsal olarak da destek alırsın. Dua, içsel huzurun anahtarıdır ve insanın manifestasyonunu gerçek bir teslimiyetle güçlendirmesine yardımcı olur. Bir şeyi istemek, ona sahip olacağına kesin bir inanca sahip olmaktan geçer. Yaratıcıya gönülden inanarak, ona tam teslimiyetle dua ettiğinde o isteğinin gerçekleşmemesi için bir sebep yoktur. Ama sabretmek, doğru zamanda ve doğru şekilde istemek de bu sürecin parçasıdır. Çok şey istemek yerine gerçek anlamda seni geliştirecek ve ruhunu tatmin edecek şeyleri istemek daha anlamlıdır. O zaman sor kendine, sen evrenden mi bekliyorsun yoksa gerçek kaynağından mı? Dua ve niyetin gücü. Bir insan bir şeyi gerçekten isterse ve buna tüm kalbiyle inanırsa ona giden yollar açılmaya başlar. Ama burada kilit nokta bu isteği sadece dile getirmek değil, onu gerçek bir inanca ve teslimiyete dönüştürmektir. Modern dünya, iste ve sahip ol derken kutsal metinler bize dua et, şükret, inan ve sabret diyor. Dua bir talep değil, bilinçli bir bağlantı, ruhsal bir frekansa uyumlanmadır. İnsanın yaratıcıyla kurduğu en samimi iletişimdir. Niyet ise bu iletişimi destekleyen, kalpten gelen saf bir enerjidir. Bir niyet gerçekten samimi ve sahici olduğunda insanın davranışları da o yönde şekillenir ve hayatında değişim başlar. Gerçek bir dua ve niyet için samimiyet, kalpten gelen bir dilek, yapmacıklıktan uzak, sahici bir duyguyla olmalı. Teslimiyet, yaratıcıya güvenmek ve bana en hayırlısını ver diyerek sabırlı olmak. Şükür, dua ederken var olan güzellikleri fark edip onlara minnet duymak. Niyetlerin gücü sadece zihinde kalan hayallerden değil, onun peşinden gidip harekete geçmekten gelir. Dua etmek sadece istemek değil, aynı zamanda bir farkındalık oluşturur. Bir insan dua ettiğinde zihni ve ruhu da o isteğe odaklanır. Bu yüzden dua ve niyetin gücü insanın frekansını ve enerjisini dönüştürerek olumlu değişimleri gerçekleştirir. Dua, insanın kendi gerçekliğine ayna tutan en güçlü aracılardan biridir. İnsan neyi dua ederken daha çok düzeltmek istiyorsa o alanda eksiklikleri vardır. Dua etmek sadece bir şeyi istemek değil, o isteğin gerektirdiği değişimleri de kabullenmek demektir. Bir insan dua ederken aslında kendi gerçekliğini yaratıyor. Niyetler dua ile beslendiğinde daha güçlü hale gelir. Samimi bir dua zihinsel bir istekten çok daha fazlasıdır. Bu kalpten gelen, ruhu da harekete geçiren bir enerjidir. Büyük değişimler her zaman büyük bir inanca dayanır ve duaların en büyük gücü insanın gerçek anlamda inandığı bir şeye odaklanmasından gelir. Manifestasyonun ve duanın gücü, modern dünyanın yüzeysel uygulamalarının ötesinde insanın içsel derinliğinde ve yaratıcıya olan sarsılmaz inancında yatar. Bugün sıklıkla evrenden istemek olarak tanımlanan manifestasyon anlayışı aslında insanın kendini gerçekleştirmesi ve evrenin işleyişiyle uyumlu bir biçimde yaratıcıyla kurduğu ilişkiyi unutturuyor.
Geleneksel manifestasyon yöntemleri yalnızca zihinsel odaklanma ve olumlamalara dayandığında gerçek gücün kaynağı olan ilahi düzeni göz ardı ediyor. Çünkü kutsal metinlerde yer alan öğretilere göre gerçek manifestasyon kalpten gelen samimi istek, derin bir teslimiyet ve yaratıcıya duyulan tam bir güvenle gerçekleşir. İnsan samimi bir kalple, tüm içtenliğiyle bir şey dilediğinde o dilek farklı yollardan ona yaklaşmaya başlar. Dua etmek, yalvarmak, ibadet etmek ve şükretmek bu sürecin ayrılmaz parçalarıdır. İslam dini gibi büyük dinlerde bir insanın içten gelen niyetiyle dilediği her şeyin karşılığını bulacağına dair kesin ifadeler yer alır. Kutsal kitaplarda "Bana dua edin, size icabet edeyim" ifadesi insanın yaratıcıyla kurduğu bağlantının ne kadar güçlü olduğunu bizlere hatırlatır. Ancak modern toplum bu gerçekliği görmezden gelerek kozmik güç, enerji veya evren gibi kavramları öne çıkarıp yaratıcıyı bu denklemin dışına itmeye çalışıyor. Bu durum aslında insanın kendine verdiği zararın ötesinde varoluşun özüne yabancılaşmasına neden oluyor. Modern manifestasyon anlayışı çoğu zaman ben güçlüyüm, ben istedim, oldu şeklinde bir yaklaşımı yüceltirken gerçekte ilahi sistemin bir parçası olan teslimiyet ve sabır unsurlarını ihmal ediyor. İnsan evrenden bir şeyler beklemek yerine yaratıcıdan dilekte bulunmanın gücünü kavradığında gerçek anlamda dönüşüm başlar. Manifestasyon yalnızca zihinsel bir süreç değildir. Kalpten, ruhun derinliklerinden gelen bir istek, gerçek bir inanç ve eyleme dönüşen bir niyettir. Dua ve niyet bu sürecin itici gücü olarak insanın kendi gerçekliğini yaratmasında ve yaşamını dönüştürmesinde en etkili araçlardır. Samimi bir dua sadece kelimelerle ifade edilen bir istekten ibaret değildir. O, kalpten gelen, yaratıcıyla kurulan derin bir bağın ifadesidir. İbadet ve dua, kişinin varlığını, enerjisini ve bütünlüğünü yeniden keşfetmesine, kendine olan inancını pekiştirmesine olanak tanır. Bir insan evrenden istiyorum demek yerine yaratıcıdan diliyorum dediğinde aslında gerçek güce, varoluşun kaynağına yönelmiş olur. Bu yöneliş insanın yaşamına anlam katar, umutlarını yeşertir ve zorluklar karşısında direnç kazandırır. Gerçek manifestasyonun temelinde yatan prensipler şükretmek, samimi dua etmek ve harekete geçmektir. Sahip olduklarımıza şükretmek, elimizdeki nimetleri fark etmek ve onları takdir etmek yaşamın bereketini artırır. Samimi bir şekilde dua etmek sadece dileklerin sözde kalmamasını, aynı zamanda ruhun ve zihnin o dile odaklanmasını sağlar. Ancak iki, yalnızca bir dilek beyanı değildir. O, aynı zamanda hayatın getirdiği zorluklarla yüzleşme, teslimiyet ve sabırla bekleme sürecidir. Çünkü yaratıcı her şeyi en hayırlısı olarak düzenler. İnanmak, isteği kalpten ve ruhtan desteklemek kişinin yaşamında pozitif enerjinin akışını hızlandırır. Bu noktada modern dünyanın sunduğu sınırlı bilgilerle yetinmek, yaratıcı sistemin sunduğu sınırsız imkanları göz ardı etmek demektir. İnsan, kendi kendini yetersiz hissettiğinde ya da evrenin rastlantısallığına inandığında aslında kendisini ve hayatının potansiyelini küçümser. Ancak her şeyi yaratan ilahi güç, dilediğine icabet edeceğini, ister hangi yöntemle dileyip, ister zorluklarla karşılaşsın, samimi olan her arzuyu en uygun zamanda gerçekleştireceğini kutsal metinlerinde bildirmiştir.
Sonuç olarak manifestasyonun gerçek kaynağı yalnızca zihinsel bir süreçten ibaret değildir. O, kalpten gelen niyet, samimi dua, ibadet ve teslimiyetle bütünleşen bir yaşam felsefesidir. Modern dünyanın yüzeysel yöntemleri bu derin ve köklü inanç sisteminin yerini asla dolduramaz. İnsanlar kendi içlerindeki potansiyeli ve yaratıcıya olan inancı keşfettiklerinde hayatlarında mucizelere tanıklık ederler. Seçim senin. Modern dünyanın sınırlı bilgilerini mi takip edeceksin? Yoksa yaratıcının koyduğu evrensel yasalara uygun, içten ve samimi bir şekilde manifestasyon yaparak hayatının gerçek anlamını mı ortaya çıkaracaksın? Unutma, gerçek dönüşüm sadece istemekle değil, o isteği kalpten, inançla ve eyleme dönüştürmekle mümkündür. Yaratıcıya yönel, ona güven ve kalbinin sesini dinle. Çünkü tüm bu imkanları, fırsatları ve dilekleri kabul eden tek gerçek güç O'dur.
Kanalımıza abone olmayı unutma. Zenginlik, mutluluk ve başarı için.
Sorun olma, çözüm ol.